Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü açılımımızda arkadaşlarım, aklınızdaki kişi, genel açılım, ilişki vurgularımız, şu anki enerjimizde bizleri neler bekliyor? İlişki vurgularımızda ne gibi durumla karşı karşıya kalacağız? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Bizleri neler bekliyorsa genel bir açılım, izleyene ve dinleyene özel bir açılım olacak arkadaşlarım. Bizleri neler bekliyor, uyarı mesajlarımız neler? Genel vurgularda bizi tetikleyen, bizi etkileyen aşk, para, iş, sağlık neymiş? Hep birlikte gelin bakalım. İzleyene ve dinleyene özel olacak. Ne zaman bu videoyu izler ve ben sizin karşınıza çıkarırsam bu video sizlere özel olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, gözlerinizi kapatın. Kendi isminizi, varsa aklınıza kişinin ismini 3 kere söylemeniz ve kanala abone olmanız bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Alma verme döngüsünü ve uyumlanmanız için bunu yapmanız gerekiyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle bakın, Aslan Burcu ve yükselen Aslan Burcu olan bir arkadaşım. Yani bu siz olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi olabilir. Bir takım takıntı haline getirdiğiniz, söylemek istediğiniz ama söyleyemediğiniz, aşk hayatınızda, iş vurgularınızda öyle bir döngüyle karşı karşıya kalacaksınız ki ve burada bir eril enerjiyle karşılıklı bir konuşma, hatta bu konuşmadan sonra yüz yüze bir görüşmeye kadar gideceğiniz bir konuyla karşı karşıya kalacağınız bir süreç yaşayacakmışsınız. Özellikle arkadaşlar burada aydınlanmalar var mı? Evet var. 8'li vurgulara dikkat ediyoruz. Ne gibi 8'li vurgu? 18 Mart 8 gün içerisinde herhangi bir günün 8'i saat 8 gibi. Burada 8 Nisan da olabilir arkadaşlarım bu. Aydınlanacağınız, beklediğiniz bir iş konusu, beklediğiniz bir süreç varsa kesinlikle yani o haberi alacaksınız. Ya da bir iletişime geçmek istiyorsanız bu iletişim mutlaka olacakmış arkadaşlar. Bu zamana kadar hep uyum içerisinde kalmışsınız. Etrafınızdaki insanlar çok değer vermişsiniz. Kendinizden çok fazla da ödün vermişsiniz. Birçok takım hani çevre faktörlerinizden kaynaklı sözlerle ilişkilerinizde olsun canınızı yakan bir takım konular olmuş geçmiş vurgularda. Ama elinize çok güzel bir koz geçecek ya da geçmek üzere diyebilirim arkadaşlar. Ya siz bunu nasıl kullanabilirsiniz? Bu kozu canınızı yakan insanlara bir silah olarak da kullanabilirsiniz. Yahut bir şekilde kendi alanınızda Toparlanma enerjisine gireceğiniz bir konuyla karşı karşıya kalacaksınız. Yani nedir? Bir değişimi sağlayacaksınız. Kendi düşüncelerinizde, fikirlerinizde, bilinçaltınızda köklü bir değişim olacağını, hayatınızda dörtlü vurgulara dikkat etmeniz gerektiğini, yani nedir? 24 Mart'tan itibaren 4 Nisan, 24 Nisan tarihleri arasında dikkat etmeniz gereken bir takım konu var. Nedir bu konu? Sağlıkla alakalı olabilir. Dönemsel duyumlarınızla, yıkımlarınızla, ayrılıklarınızla alakalı bir takım konularınız gündeme gelecekmiş. Bu vurguda tutku enerjisi, merkezinizde bir aşk varsa, aşk vurgularınızda canınızı sıkan bir takım konular varsa bunlar artık toparlanma enerjisine, yani ailesel faktörlerinizden kaynaklı olabilir, istenmeyen bir takım eril enerji ya da dişil enerji olabilirsiniz. Karşı tarafın ailesi ya da çevresel faktörlerinizden kaynaklı. Ama köklü bir değişim enerjisi. Mesela şu enerjiyi çok yüklüyorsunuz. Aklımdaki kişi, aşk ve tutku yaşadığım kişi. Her şey çok yolundayken, mutluyken bir takım değiştiğini hissediyorum. Bir yola gitti geldi, gerçekten çok değişti gibi durumlarınız ve söylemleriniz var. Arkadaşlar, iki kardeş olabilirsiniz ya da ikinci çocuk, yani doğum anne baba enerjilerinizde iki kardeş olan, iki çocuğu olan ablanız olur, siz olursunuz, abiniz olur. Bir takım sıkıntılarının haberini, yani evlilikleriyle alakalı olabilir, problemleri olabilir. Yani bu kim? Hane enerjinden biri. Evli ve iki çocuğu olan bu anne babanız da olur, kardeşlerinizden biri de olabilir ya da sizin döngüsel boyutlarınızda bir takım sıkıntılar, bir problemler, yani geçmişte yaşamış oldukları bir takım söylemler ve konuşmalar tekrar alanlarına ve gündemlerine gireceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi daha detaylı açılımlar yapalım arkadaşlarım. Öncelikle Aslan Burcu ve yükselen Aslan Burcu olan bir bireyle, bir eril enerjiyle bir konuşma yaşayacaksınız. Hatta bir yola gideceksiniz. Bu iş konuşması olabilir, patronunuz olabilir. Bu süreçten sonra belki çok kızgın, belki çok öfkeli olabilirsiniz ama konuşmadan sonra belki yatışabilir, yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabilir. Bir konuda kendinizi ifade edeceğiniz bir süreçle kalacağınızı görüyorum. Beklediğiniz bir para var diyelim. Nedir bu? Tazminatınız olur, mahkemelik olaylarınız olur. Bu parayı mutlaka temin edeceksiniz. Yani hayatınıza geçiş enerjisini sağlayacaksınız. Ya da yüksek patronlarınızla vesaire üstlerinizden biriyle uzlaşma ve anlaşmaya yoluna kadar gidebileceğiniz bir süreç yaşayacağınızın döngüsünü alanınıza çekecekmişsiniz. Sağlıkla alakalı evet, aydınlanmalarınız olacak. Belki bir sonuç bekliyorsunuzdur. Ailede sağlıkla belki daha önce bir operasyon geçirdi aileden biri.
Acemi şans var arkadaşlar. Yapmış olduğu, konuştuğu vesaire ya da böyle beklediği bir sürecin toparlanma enerjisi olacağını görüyorum. Özellikle arkadaşlar burada ne verdik? 8'li vurgular. 8'li vurgularda tabii ki 8'li vurgularda yani 8 gün içerisinde saat 8 gibi ya da Nisan'ın 8'i, 28 Mart en erken enerji, 18 Mart, 28 Mart ve Nisan'ın 8'i, 18'i, 28'i. Bu tarihler arasında bir şanslı vurgularda olacaksınız. Yani şans sizden yana olacak. Ne konuda dersiniz? Üzeri kapanan iletişim olsun, aşk vurgularınız olsun, iş vurgularınız olsun. Bir konuda uyanışa geçeceksiniz ya da aklınızdaki kişiye şans vereceksiniz. Yani birine çok kızdınız, sizin canınızı çok yaktı. Tekrar ona bir şans verebilirsiniz. Dönemsel boyutlarınız bu şekilde arkadaşlarım. Uyum içerisinde olmaya çalışıyorsunuz. Artık diyorsunuz ki ben kendimi düşünüyorum. Bu yola gidersem kendim için gideceğim. Buraya bu söylemi yaparsam da hani o üzülmesin, kırılmasın, darılmasın enerjilerinden çıkacağım. Kendi alanımda ben ne istiyorsam öncelik ben olacağım enerjilerinde hamleler ve durumsal vurgulardan bahsedeceksiniz. Şey var arkadaşlarım burada. Bazı arkadaşlarımızın ikili ilişkilerine iletişimler kesilmiş, kopma noktasına gelmiş, bir takım sıkıntılar var. Aranızda çok büyük değişimler, soğukluklar girmiş olabilir. Hatta ikinci, üçüncü kişiler bile girmiş olan arkadaşlarımızı görüyorum. Duyumlarınız var, yalanları ortaya çıkartan arkadaşlarımız var. Peki ne boyutta? Kafa karışıklığından kurtulacaksınız arkadaşlar. Nedir? Hani bana söyledikleri çok farklı, yaptığı hareketler çok farklı, çok tutarsız, çok dengesiz. Niçin böyle? Benden sakladığı, gizlediği şeyler var mı diyorsanız arkadaşlarım evet var. Hani bir şeyler olması gerekirken dallanıp budaklanması gibi. Örnek veriyorum. Bir örnek arkadaşlarım. Ha mesela seni istemeye geleceğiz deyip bunu ötelemesi ya da uzatması, bahaneler üretmesi ya da böyle kafasını hani bir işim var bunu halletmem gerekiyor demesi ya da aranızda bir konuşma var, bu konuşma bir yola gideceksiniz. Bu yola gitme enerjisinde tamam yarın gideriz ya da öbürsü gün gideriz ya da öteki gün gideriz de, deyip de bir işinin çıkması, acil bir yere gitmesi. Hani görüşlerinizde bir takım böyle gitmeli gelmeli vurgularınızın olduğunu görüyorum. Tutku vurgularınıza baktığımda çok ağlamışsınız, çok gözyaşı akıtmışsınız. İkili ilişkilerinizde X enerjilerinden kaynaklı çok canınızı yakan bir takım insanların olduğunu görüyorum. Ama bu hayal kırıklığına bir son vereceksiniz. Yani pişmanlığını göreceğiniz bir aklınıza kişi olacak. Sizin değerinizi, kıymetinizi sizi kaybettikten sonra farkına varan ve bir şekilde sizinle bağ kurmak isteyen bir aklınıza kişinin olduğunu söylemek istiyorum.
Evet, çok büyük hayal kırıklığına uğramışsınız. Aklınızdaki kişi son zamanlarda çok değişmiş olabilir. Hareketleri, tavırları, konuşmaları, söylemleri. Bir bakıyorsunuz çok iyisiniz, bir bakıyorsunuz iletişimler kopmuş, aramıyor, sormuyor, bir sıkıntısı var. Üçüncü kişilerin döngüsü, bir hayal kırıklığı, kendisini birazcık geri çekme gibi durumlarla karşı karşıya bırakmış sizi. Geçmişte de geçmişinizin kapısı hala daha kapanmayan arkadaşlarımız var. Geçmişte ilişki yaşadığınız, belki çok böyle bekarlık hayatlarınızda, hayatlarınıza aldığınız kişilerin sayfaları tekrar gündeminize geliyor arkadaşlarım. Bu nedir? Geçmişte aşk yaşadığınız, belki ilk aşkınızı, belki böyle unutamadığınız, imkansız bir aşkınızda ayrılıklar yaşadınız, hayatlarınızı farklı hayatlarla birleştirdiniz. Dönemsel geçmişinizin kapıları tekrar gündeme gelecek ve aydınlanmalar yaşayacakmışsınız. Belki yaşayan arkadaşlarımız var, bu süreçte karşılaşmalarınız oldu. Ama belirsizlik ve sıkıntı enerjisi içerisinde yine kafa karışıklığına giden arkadaşlarımız gündemde. Bir kadınla, yani hane enerjisiyle alakalı anne olan bir kadın enerjisinde bir sağlıkla alakalı bir sıkıntısının tekrar gündeme gelmesi ile ilgili bir takım blokajlar ve engeller var. Daha önce operasyon geçirmiş olabilir. Bunun tetiklenmesi, tekrar sürecin devam etmesi, tekrar bir süreci devam ettirme, hane enerjisinde ansızın sağlığı çok yerinde olan bir insanın da bir ağrı sızısının olup da tekrar bir yani bir sağlıkla alakalı böyle şey enerjisine gidiyorsunuz. Hani bir sağlık sorunu var. Hani önemsemeyip bunun farklı ciddi bir boyutu etkilediğini, yaşam kalitenizi gerçekten çok etkilediğini söyleyeceğiniz bir olay gündemde olacakmış. Mutlu enerjiler elbette gelecek arkadaşlar. Ne vakit? Özellikle diyor Mayıs ayı enerjisinde arkasını dönen, bakın Mayıs'a kadar sizin alanınızda çok güzel bir değişim olacak. İsteklerinizi kavuşma, işlerinizde bir bekletme varsa bu bekletmeyi tekrar devam ettirme, sürecinizi tamamen netleştirme, şu an bir belirsiz bir hayat enerjisinde olabilirsiniz. Nedir? İşiniz vardır, ayrılık yaşamışsınızdır ya da işi enerjisinde bekletilmeye alıyorsunuzdur. Dönemsel aile kavgalarınız olmuş olabilir, kendinizi içine kapatmış olabilirsiniz. Ama tabii ki bu süreçler geçecek, bu tartışmalar, bu hayal kırıklıkları, kaoslar, üzüntüler, gözyaşları tabii ki de sona erecek. Gücünüzü göstereceksiniz çevrenize, insanlara. Engellerinizi, blokajlarınızı tek tek açacağınız bir döngü yaşayacaksınız. Ailede, aile enerjilerinde ikinci çocuk ya da anne babadan gelen ikinci çocuk enerjisi kim ise bunun bir takım sıkıntıları var arkadaşlar. Yahut ailede evli olup da iki çocuğu olan hane enerjisinize, çevrenizde bildiğiniz dostunuz vesaire görüştüğünüz insanlarla ilgili bir takım Şey var, hani sıkıntılar var, işleriyle alakalı problemler var, aile problemlerin gündeme gelmesi, tekrar süreçlerin, kavgaların, gündemlerin, kapanan sayfaların tekrar açılması birazcık sıkıntıya meyil verecek ve aile büyüklerine kadar yansıyacak bir konu enerjisine gireceğinin döngüsü olacakmış arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şimdi daha detaylı bakalım. Alanınızda kıskançlıklar var. Aklımdaki kişi beni kıskanıyor mu diyorsanız, evet kıskanıyor. Kıskanılıyorsunuz arkadaşlarım. Giyinişinizde, kuşamınızda, otoriterliğinizde, alanınızda, para kazançlarınızda bir göze ve nazara çok fazla geldiğinizde. Evet, mutluluk enerjisi, evlenebilecek miyim, o adım atacak mı, evlilik teklifi yapacak mı dediğiniz bir ilişkiniz varsa mutluluk günler geliyor. Bir teklif alacaksınız. Bu teklif biraz ötelenebilir, aksaklıklar olabilir, sağlık problemleri gündeme gelebilir ama kesinlikle ve kesinlikle bu mutluluk tabloya imza atacakmışsınız arkadaşlar. Daha önce bir geçmişte ayrılık yaşadığınız, geçmişinizin kapısını hala kapatamadığınız, yarım kalan bir takım yaşanması gereken, yarım kalan karşılaşmalarınız, görüşmeleriniz gündemde olabilirmiş. Çocukla alakalı bir haber alacakmışsınız. Bir çocuk sahibi olmak isteyen ya da hamile kalmak isteyip de uğraşlar veren, bunun için tedavi enerjilerinde olan ya da bir çocuk sahiplenme, bir haber, çocukla ilgili bir doğum haberi de alabileceğiniz bir döngüyle karşılaşacakmışsınız. Kader bağlarınızda çok kaygılısınız, çok üzülüyorsunuz. Yine aynı şeyleri, aynı problemleri, aynı üzüntüyü yaşar mıyım, yaşatır mı gibi durumlarınız var. Özlediğiniz bir hayat var arkadaşlar ya da sizi kalp kırıklığına uğratan bir insanı gerçekten hala da özlem enerjisinde olduğunuzu, beni gerçekten özlüyor mu diye merak ettiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Şu anki bulunduğu durumu, konumu, enerjisini çok merak ediyormuşsunuz. Şu anda bulunduğu enerjilerde nasıl siz onu nasıl imgeliyorsanız rüyalarınıza girdiğini, aynı şekilde özlediğini, sizinle bağ kurmak istediğini, evet pişman olduğunu, bir şekilde hamleler yapacağını söylüyor kendisi. Bir ilişkide ya da iş alanlarınızda bağlarınızı tamamen kopartmışsınız, engel olmuşsunuz ve kimseye bir güveniniz kalmamış bir konunuz var. Özellikle tutku enerjilerinizde aklınızdaki kişinin birden ve sessiz bir şekilde size arkasını dönmesini o kadar çok merak ediyorsunuz ki iki bir nedeni var arkadaşlar. Sizden sakladığı bir takım konular var ve ötelediği bir takım enerjiler var. Aslında size arkasını dönmüyor. Dönemsel size bekletmeye alıyor bu süreçte. O yüzden sessiz kaldığını, bazı şeyleri, bazı hataları, bazı blokajları kabullenme enerjisine gideceksiniz. Aklınızdaki kişi sizden bir yalan söylemiş olabilir. Kendisini, durumunu, olayını, hayatındaki yaşanmışlıkları sizin anlayacağınız bir tarz diliyle anlatacak. Ve siz bunu kabulleneceksiniz arkadaşlar. Hatası da olabilir, bir üçüncü kişiyle olabilir, bir kabullenme enerjisi olacağını görüyorum. İş kurmak isteyen arkadaşlarımız var. Kendi işinin patronu olmak istiyor olabilirsiniz. Bir dalda eğitim alma enerjileriniz gündemde olabilir. Beklediğiniz zaman dilimi içerisinde başka vurgularda hani ikilemde kaldığınız, acaba olur mu olmaz mı dediğiniz vurgularınız var. Arkadaşlar şanslı vurgulardasınız. Bir şeylere adım atabilirsiniz. Duygusal bağlarınızda çok güzel yerde görüyorum size. Özellikle Balık burcu, yükseleni Yengeç burcu olan arkadaşlarımızın, Akrep burcu olan arkadaşlarımızın alanlarında köklü değişimler olacak arkadaşlar. İş alanlarınız olabilir, değişim vurgularınız, ev değişimine gidebilirsiniz. Seyahat enerjileriniz gündemde olabilir. Gidip gitmeme konusunda kararsız kaldığınız tercihleriniz olabilir. İki iş arasında kaldığınız konularınızda ani kararlarla yola çıkacakmışsınız ve netlik kazanacaksınız hayat enerjinizde. Köklü dönüşümler var. Aşk yaşadığım insan bana geri dönecek mi? Dönüşler var arkadaşlar ama bazılarınızın köklü dönüşleri olacak. Bazılarınızın ise dönüşlerinizin vurgularında bir kısa döngü var. Gelecek, kaygılı gelecek, belirsiz gelecek ama tekrar bir arada olmak isteyecek. Siz bu döngüde yine hayal kırıklığına uğramak istemediğiniz için belirsizlik enerjilerine bir bekletmeyi alacaksınız. Artık ne diyoruz burada? Ben, öncelik ben oluyorum diyorsunuz. Hani ben ne istiyorsam o olacak. Bu ilişkiyi artık sana hani seni de defalarca kez affettim demiş olabilirsiniz. Hataları tekrarladın. Artık bana netlik kazandırman gerekiyor diyor olabilirsiniz. Alanınızda köklü dönüşümler olacak arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir iş değişimi yapmak istiyorsanız, atamalarınız varsa, eğitim alanlarınız, sınav döngüleriniz, bu zamana kadar girdiğiniz bir şeyde, sınavda geçtiniz lakin bir şeyde kaldınız. O kaldığınız yerde hep böyle travma olarak sizi çok etkiledi. Bu nedir? Tekrar bir süreç yaşadınız, tekrar bir sınava geçtiniz. Son bir görüş enerjisinde. Burada ne oldu arkadaşlar? Artık başarıya kavuştunuz. Yani tamam artık elime aldım bu enerjiyi diyeceksiniz. Evet, alanınızda çok göze nazara geliyorsunuz. İlişki vurgularınızda, aile vurgularınızda, kazançlarınızda, parasal, eğitim, aşk alanlarınızda. Bunları hani güzel anılarınızda çok fazla dillendirmeyin ya da üstü kapalı bir şekilde tabii ki sevincinizi sevdiğimiz insanlarla paylaşmak hoşumuza gider ama kıskanma enerjileriniz çok yoğun gündeminizde. O yüzden birazcık daha böyle güzel anılarınızda içinizde yaşamanızı tavsiye ediyorum size. Kaygılı enerjilerinizde, kader bağlarınızda üzüldüğünüz konularınız varmış. Sağlık, Tetiklenmesi, ailede birinin problem yaşaması, sağlıkla ilgili bir döngünün tekrar etmesi. Bundan dolayı çok böyle süreci merak ediyorsunuz. Evet, şeyleri de kabullenmişsiniz artık. Hani bu süreci artık yaşamasın. Hani canı çok yanıyor. Bir şeyleri artık kabullenelim gibi durumlarınız var arkadaşlar. Ama her şey yolunda ve güzel olacak. Sadece zamanında mutluluk, yani nişan, söz, evlilik gibi bir takım konularınız da mevcut olacak. Merak etmeyin diyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.